Merhaba, Ritzz Atölye'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle makrome su şişesi çantası yapacağız. Oldukça kullanışlı oluyor özellikle yaz aylarında. Yanımızda hani sürekli su taşıdığımızda çantamızda bir ağırlık olmaması için ister elimizde ister kolumuzda taşıyabileceğimiz şöyle bir kılıf veya böyle bir kılıf veya çanta, artık ne derseniz. Ben bunu mesela bu renkli olanı çocuk için, anaokuluna giden bir çocuk için yaptım. Çocuklar için de oldukça uygun. Okula giderken su şişelerini bu şekilde taşıyabilirler. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Bu çalışma için öncelikle 8 adet 4'er metre ip hazırlıyoruz. Her biri 4 metre uzunluğunda 8 tane ip. Ayrıca bir de 2 metre uzunluğunda bir parça ip daha kesiyoruz. Bir adet halkaya ihtiyacımız var. Bunun dışında başka hiçbir malzemeye ihtiyacımız yok. Hemen yapımına geçiyoruz. Alt kısmı bu şekilde olacak. Ve şöyle bir çanta yapacağız. Şişenin takılmış halinde tekrar göstereyim. Böyle bir çanta. Alt kısmı bu şekilde duruyor. Hemen başlıyoruz. Öncelikle bu halkamıza bu 8 adet ipi tek tek geçiriyoruz. Temel makrame düğümü ile ipin iki ucunu bulup ortasını alıyoruz. Daha sonra halkamıza tek tek hepsini geçiriyoruz. Bu şekilde hepsini geçirelim, halkamıza takalım. 8 ipi de bu şekilde halkamıza geçirdik. Şimdi burası alt kısmı olacak. Şöyle çeviriyoruz. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Her ikiliyi kare düğüm yapacağız. Yalnız şöyle bir parmak kadar şöyle bir boşluk bırakabilirsiniz. En alt en dipten de başlayabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ama ben şimdi burada bir hafif bir boşluk bırakacağım. Şunu bir sabitleyeyim. Şöyle şişemizi üzerine koyarak da hem ağırlık yapmış oluruz. Şöyle çok az bir boşluk bıraktım. Buraya 3 tane kare düğüm yapacağım. Bir tane yaptım.
Kare düğüm yapmayı veya makrome düğüm tekniklerini bilmiyorsanız önceki videolarımızda temel makrome düğüm teknikleri videomuz mevcut anlatımlı olarak. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi buraya 3 tane yaptım. Aynı şekilde her birine 3 tane kare düğüm yapacağım. Her birine 3 tane kare düğüm yaptık. Üstlerde şöyle birer santim kadar bir boşluk bıraktık. Şimdi şu şekilde örmeye devam edeceğim. Bu şekilde daha kolay olacak örmesi. Şimdi bu iki ipin en başlarındaki ipleri, yani birinin en sağındaki birinin en solundaki ipi alıyoruz. Buraya bir kare düğüm yapacağız. Yani buradan bu iki ipi alıyoruz ve şu iki ipi alıp yine kare düğüm yapıyoruz. Tamamen kare düğümlerle devam edeceğiz. Siz de elinizdeki bir şişeye göre bunu yapabilirsiniz. Ben şu an yarım litrelik bir şişe kullanıyorum. Ama bu kılıf aynı, yani ipler esnek olduğu için aslında 750 ml'lik şişelere de uygun oluyor. Aynı kılıfı farklı şişeler için kullanabilirsiniz. Yine 3 tane kare düğüm yapacağım. Bu şekilde tamamlayacağım bunu. İsterseniz siz buraya farklı düğümler de yapabilirsiniz. Mesela ben bu modelde şöyle göstereyim. Bir sırasında bu baloncuk düğümü yaptım. Baloncuk veya böğürtlen, artık birçok şey söyleniyor isim olarak. Bunu düz yapacağım.
Yine 3 tane yaptık. Şimdi buradaki iki ipi alıyoruz ve hemen yanındaki kare düğüm yaptığımız örgünün iki ipini alıyoruz. Yine bir kare düğüm yaparak birleştiriyoruz. Üzerine bir ağırlık koyarsak daha iyi olacak aslında, daha kolay olacak. Böyle çok oynuyor çünkü. Telefonu koyacağım üzerine. Yine şuradaki oranı göz kararı ayarlayabilirsiniz. Boşluk oranını. Burayı da üçledik. Şimdi şöyle ayarlayalım bakalım. Aynısını hepsi için yapıyoruz. Her ikiliyi birleştirerek devam ediyoruz. İkinci sıramızı da tamamladık. Şimdi üçüncü sıra yapacağım. Yine aynı şekilde devam edeceğim. Hep 3 tane kare düğüm yaparak böyle birleştireceğim. Şişenizin uzunluğuna göre bunu örebilirsiniz bu şekilde. Dediğim gibi farklı düğüm teknikleri de uygulayabilirsiniz. Tek kare düğümler yapabilirsiniz. Şimdi üçüncü sıraya başlayacağım. Şişenin şu ağız kısmına kadar, yani altına kadar aynı teknikle devam edeceğim.
5 sıra kare düğümlerimizi yaptık. Her biri üçer tane olmak üzere bu şekilde şişenin boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Daha uzun şişe ise biraz daha uzun örebilirsiniz isterseniz. Şimdi artık bu böyle bir görünümü olacak. Askı kısımlarını yapacağız artık. Bunun için de bunu çıkartabiliriz şimdi. Bu iki tanesini alalım. Şöyle diğer ipleri şöyle bir arkaya atalım, karışmasın. Evet, bu ikiliyi aldık. Şimdi bu askı kısmına geçiyoruz ve yine kare düğüm olarak devam edeceğim. İsterseniz saç örgüsü şeklinde de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şöyle bunlar ortada duracak. 4 tanesi ortada kalıyor. Diğer iki taneyle kalın bir askı yapacağım. Biraz yukarıdan yapalım. Şöyle. Bu şekilde dümdüz devam ediyoruz askıyı yapmaya. Ucunda şöyle bir 10 santim kadar püsküllerde kalacak şekilde örmeye devam edeceğim. Diğer tarafı da aynı şekilde birleştiriyoruz ve kare düğüm yaparak yine uç kısmından bir 10-15 santim bırakarak dümdüz kare düğüm örmeye devam ediyoruz. İki tarafı da kare düğüm şeklinde ördük askı kısmı için. Bu kadar uzunluk benim için yeterli. Şuradan en kısa ipimizin ölçüsünde şu uçlarını keselim öncelikle. Buradan şu en kısanın hizasında kesiyoruz diğer iplerimizi de. Kenara alabiliriz. Bunu da aynı şekilde aynı hizada keselim. Şimdi bu kısımda bu askı kısmını birleştireceğiz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Bunu ve şunu üst üste gelecek şekilde Bu şekilde üst üste koyuyoruz. Ve bu boş kısma 2 metre kesmiş olduğumuz ipimiz ile kare düğüm yaparak askıyı tamamlamış ve birleştirmiş olacağız. Biraz dışına çıkalım. İpimizi altından şöyle geçirdik, ortasını bularak ve tam son düğümün hizasından hemen altından buraya şöyle bir kare düğüm yapalım. İpleri kaydırmadan. Şimdi ittirelim. Tam altına gelecek şekilde. Burayı mümkün olduğunca sıkı yapalım ki kayma olmasın. Bu şekilde şu uca kadar yine kare düğümle devam ediyoruz. Birleştirme kısmını da bu şekilde tamamladık. Yine tamamen kare düğümler yaparak şu şekilde tutma yeri, askı yeri olacak. Şimdi şu iki ipi gizleyeceğiz ama öncesinde minik kalan iplerimizi kesebiliriz. Diğer taraftan da aynı şekilde kalan kısa ipleri kesiyoruz. Şu kalan iki ipi de arkasını şöyle tığla çekerek birkaç sıra hem gizlemiş olalım hem de biraz daha sıkılaştırmış, sabitlemiş olalım. Bir tığla çekebiliriz. Biraz çok sıkı ördüğümüz için biraz zor olacak. Birkaç sıra geçirdikten sonra böyle alttan tekrar kesiyoruz. Ve su şişesi kılıfımız, su şişesi çantamız hazır. Şöyle şişemizi takalım.
Bu şekilde bir çanta oluyor. Çok da güzel oluyor. Çok da pratik oluyor. Kullanımı da taşıması da. Bu tip bir çalışma için farklı ip türleri de kullanabilirsiniz. Biz bu çalışmada Yarnart Macrame Cord 3 mm VR ürününü kullandık. Bunlar yeni geldi. Rengarenk olduğu için daha güzel duruyor ama daha sade isterseniz ekru renk yapabilirsiniz. Şu şekilde. Askı kısmını mesela farklı bir renk yaptık bunda. Bu üründe de X Large pamuk makrame ipimizi kullandık. Başka hangi ipleri kullanabilirsiniz? 3 mm tek burgulu ipleri kullanabilirsiniz. 3 mm veya 4 mm pamuk halat ipleri kullanabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle örme ipimiz var. Bu örme ipimizi kullanabilirsiniz. Bu örme ipler, X-Large ipler ve bu makrame cord ipler daha yumuşak bir yapıya sahip olduğu için aslında daha uygun olduğunu düşünüyorum. Bu tip bir çalışma için omzumuza asacağız veya işte çocuklar için yapılabilir ki ben bunu aslında küçük bir çocuk için yaptım, anaokuluna giden ve boynuna takabilir. Böyle daha yumuşak olması daha avantajlı tabii bu tip çalışmalarda. Dediğim gibi farklı, yine kendi tercihinize göre farklı ip türleri kullanabilirsiniz. Burada kullanmış olduğumuz bu Yarnart Macrame Cord 3 mm VR ipleri ve bu tip çalışma için uygun olacak X-Large örme ipleri videomuzun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, çalışmamızı bitirdik. Bu şekilde oldukça kolay örmesi. Makrame düğüm tekniklerini biliyorsanız zaten çok hızlı ve çok kolay bir şekilde yapacaksınız. Bilmiyorsanız da en basit düğüm tekniği, kare düğüm tekniğini kullanarak tamamlıyoruz çalışmayı. Tüm çalışmada kare düğüm tekniğini kullanıyoruz. Eğer bunu da bilmiyorsanız daha önceki videolarımızda temel makrame düğüm tekniklerinin videosu mevcuttur. Oradan da izleyerek öğrenebilirsiniz. Oldukça basit. Ben bilmiyorum yapamam demeyin. Kesinlikle eminim her türlü yapacaksınız. Biz bu çalışmada Yarnart'ın Macrame Cord 3 mm VR ipini kullandık. Bunun dışında farklı ipler de kullanabilirsiniz. Az önce de belirttiğim gibi X-Large pamuk makrame ipi kullanabilirsiniz mesela. Onu da şu şekilde oluyor. Tutma yerini farklı bir renk yaptık. Daha güzel bir hava katıyor bu şekilde. Onun dışında örme iplerimiz var web sitemizde 5 mm kalınlığında. Bunları kullanabilirsiniz. Tek burgulu ipleri de kullanabilirsiniz. Halat ipleri kullanabilirsiniz. Dilediğiniz her türlü ip çeşidini aslında kullanabilirsiniz. Ama 3 mm'den ince olmamasını tavsiye ederiz. Minimum 3 mm olması daha uygun olacaktır. Yumuşak ipler bu tip çalışmalar için daha uygun olacaktır. Omzumuza takacağımız için veya çocukların boynuna takacağı için daha yumuşak olması daha uygun olacaktır. Halat ipler çünkü biraz daha sert bir yapıya sahiptir. Bu yüzden Yarnart Macrame Cord, Ritzz X Large Pamuk Makrame ve 5 mm Örme ipler en uygun ipler olacaktır bu tip çalışmalar için. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın.